Yavru kurtlar, Behlül Hoca'yla biyoloji dersine yeniden hoş geldiniz. Şimdi bir önceki dersin soru çözümünü yapıyoruz. Dördüncü haftanın soru çözüm videosuyla karşınızdayım. Yine aktif öğrenme alanı sorusuyla başlayalım. Işığa bağımlı tepkimeler ile ışıktan bağımsız tepkimelerin karşılaştırıldığı aşağıdaki tabloda boş olan alanları doldurun. Bakın, sizi uyarıyorum. İlk sınavınızda buradan soru gelir. Işığa bağımlı evreyle ışıktan bağımsız evreyi kıyaslayın. Bu testlerde de gelir. Bu TYT'de de gelen soru kalıbıdır. O yüzden mutlaka karşılaşacaksınız. Bakın, bir öğrencinin kalitesini gösteren nasıl çalışması gerektiğini bilmesi. Size bunu bir hikayeyle anlatacağım. Stratejik çalışmak ne demek? Konuşuruz. Sevgili kertenkeleler, haydi bakalım kıyaslayalım. Işığa bağımlı tepkimeler, ışıktan bağımsız tepkimeler. Bu soruyla sınavda da karşılaşacaksınız. Fotosentetik ökaryotları da gerçekleştiği yer. Işığa bağımlı tepkimeler fotosentetik ökaryotlarda nerede gerçekleşir? Granum tilakoid zar yazıyoruz buraya. Granum tilakoid zar. Peki ışıktan bağımsız evre nerede gerçekleşiyor? Stroma sıvısında. Peki ışığa bağımlı evrede üretilenler neydi? Hatırlayın. ATP, NADP, H artı H artı oksijen. Tabii bir de ısı açığa çıkıyor, onu da hatırlatırım. Peki ışıktan bağımsız tepkimede ne üretiliyor? Fosfogliseraldehit üretilir. ADP ve NADP'ler ışıktan bağımsız evrelerde kullanılmak üzere yeniden dönerler. Hatırlatırım. Kullanılanlar nedir ışığa bağımlı evrede? Ne kullanılır? Hatırlayın. Bir kere su kullanılır. Klorofil görev alır. ETS görev alır. ATP sentaz görev alır. ATP sentaz enzimi. Peki ışıktan bağımsız evrede ne kullanılıyor? Karbondioksit kullanılır. NADP H artı H hidrojen getirir. Yavru kurtlarım, ATP'de enerjiyi getirir. Bunlar kullanılır. Fotosentetik prokaryotlarda gerçekleştiği yer. Işığa bağımlı tepkime fotosentetik prokaryotlarda nerede gerçekleşir? Hücre zarı kıvrımları. Oysa ışıktan bağımsız tepkimeler sitoplazmada. Bu konuştuğumuz şeyler bir şekilde karşınıza soru olarak çıkacak yavru kurtlarım. Şimdi bir başka soruyla devam ediyoruz. Esasen bu soruda yine benzeri bir soru gibi düşünün. Aşağıda kloroplast içerisinde gerçekleşen ışığa bağımlı tepkimeler ve ışıktan bağımsız tepkimeler gösterilmişti. Bu tarz soruyla da karşılaşacaksınız. Numaralandırılan moleküllerin neler olabileceğini aşağıda uygun alana yazınız. Bakalım, burası ışığa bağımlı evre çünkü burası granumlar. Tilakoid zar. Burası da stroma, Calvin döngüsü. Evet, stroma da gerçekleşiyor. Işığa bağımlı evrede bakın şu şimşek gibi çakıyor. Sizce bu nedir? ATP. ATP'yi aldın götürdün bak. Işığa bağımlı evreden gelen ATP gitti Calvin döngüsüne. O zaman bu nedir? Bu da NADP H artı H. Yavru kurtlar, NADP ışığa bağımlı evrede indirgendi. Burada yükseltgenecek. Bakın şu geri dönüyor. Bak, ATP'de enerjisini verip geri dönüyor. Şekilden ayırt edersiniz bunu. Peki NADP hidrojeni nereden aldı? Çünkü suyu kullandı. Su fotoliz oldu. O zaman 3 suyla eşleşmeli. Peki suyun hidrojenini NADP aldıysa bu çıkan kim? Oksijen havaya verildi. Yavru kurtlarım, Calvin döngüsüne dışarıdan neyi alıyorsunuz? Karbondioksiti. Sonuç olarak bütün bunları yazalım. 1 NADP H artı H. 2 ATP. 3 su molekülü tepkimeye girdi. 4 atmosfere verilen oksijen. 5 ise karbondioksit. Böylece geçiyoruz. Sorularda çok göreceksiniz. NADP ışığa bağımlı evrede indirgenir, ışıktan bağımsız evrede yükseltgenir. Klişe soru size. Işık enerjisini kim kimyasal enerjiye dönüştürür? Klorofil. Klasik soru. Su atmosfer için oksijen kaynağı, besin için hidrojen kaynağı ve klorofil için elektron kaynağı. Klişe soru. Mutlaka karşılaşacaksınız. O yüzden lütfen konuları abartmayalım. Bir başka soruyla devam edelim. Fotosentez ile ilgili bilgileri içeren aşağıdaki tabloda doğru bilgileri bu tik işaretiyle, yanlış bilgileri de çarpı atarak işaretleyiniz. A. Prokaryot canlılarda fotosentezin ışığa bağımlı tepkimeleri sitoplazmada gerçekleşir. Işığa bağımlı diyor. Dikkat et. Zar şart, ETS şart. Elektron taşıma sistemi zara gömülü dostlar. Bu yüzden bu ifade yanlış olur. Işığa bağımlı evre zarda gerçekleşir. Hücre zarında, prokaryot hücrede. NADP molekülü ışığa bağımlı evrede indirgenir. Kesinlikle. Elektron aldı, hidrojen aldı. Işıktan bağımsız evrede O2 gazı çıkar. Hayır. Işığa bağımlı evrede çıkar. Yanlış. Çarpı. Işığa bağımlı reaksiyonlar gündüz, ışıktan bağımsız reaksiyonlar gece gerçekleşir. Bu tepkimeler birbirini takip ediyor. Hepsi gündüz olur. NADP'yi aldı, hidrojeni bekleyecek. Gece mi kullanılacak? Doygunluğa ulaşıyor bir süre sonra. İlgisi yok. Bütün iki sadece ışıktan bağımsız evrede ışığa ihtiyaç yoktur. Işık kullanılmıyor bu yüzden. Yoksa iki tepkimede ardışık birbirini takip ediyor. Bu yüzden bu ifade yanlıştır. Bu da bazen sorularda çıkar. Calvin döngüsünün son ürünü fosfogliseraldehittir. Zaten söyledik bunu. CO2 ışığa bağımlı evrede kullanılır. Işığa bağımlı evrede. Calvin döngüsünde kullanılır dostlar. Bu ifade yanlış. Kloroplast içinde üretilen ATP kloroplast zarından sitoplazmaya çıkıp enerji gerektiren sitoplazmik olaylarda kullanılabilir. Hayır. Kloroplast üretilen ATP'yi kloroplast içinde gerekli tepkimelerde kullandı. Bunlardan bir tanesi de ışıktan bağımsız tepkimeler. Yavru kurtlarım, ökaryot hücrede, sitoplazmada ve hücre içinde kullanılacak ATP'ler solunumla, oksijenli solunum özellikle ökaryotlar için söylüyorum. Mitokondride üretilen ATP sitoplazmik olaylarda kullanılır. Bu yüzden bu ifade yanlış. Işığa bağımlı tepkimelerde ATP harcanmaz. Evet, ışıktan bağımsız da harcanıyor.
Işığa bağımlı evrede üretiyoruz ATP'yi. Fosfogliseraldehit bileşiğinden amino asit sentezlenmesi için azot bileşiğine ihtiyaç duyulur. Kesinlikle konuştuk bunu. Işığa bağımlı tepkimelerde klorofilin kaybettiği elektron su molekülünden karşılanır. Defalarca belirttik. Klorofil elektron kaybetti, yükseltgendi, sudan elektron alıp indirgendi ki ikinci bir fotona cevap verebilsin yavru kurtlarım. Yine bir aktif öğrenme alanı sorusu. Yukarıda verilen kelimeleri, yani bu kelimeleri kullanarak aşağıdaki cümleleri tamamlayınız. A. Işık enerjisiyle suyun parçalanmasına ne denir? Fotoliz. Bakın bu. Yazalım. Fotoliz. Nokta nokta hidrojen ve elektron taşıyan bir ajandır. Kim bu ajan? Hidrojen ve elektron taşıyor. NADP. Nikotin, amid, adenin, dinükleotit fosfat. B3 vitamini var içinde. Koenzimdir. Yavru kurtlar, ışık ile uyarılan klorofilden ayrılan elektronlar, bakın buraya elektron gelmeli o zaman. Nereye aktarılıyor? ETS'ye aktarılır. Bu sırada açığa çıkan enerjiyle ATP üretilir. Tabii bir miktar ısının da oluştuğunu hatırlatırım. D. Işıktan bağımsız tepkimelere ne denir? Bunu kullandık. Calvin döngüsü yazalım. Calvin döngüsü denir. Kloroplast organellerinde üzerinde klorofil ve karotenoidler bulunur. Kimin üzerinde bulunuyordu? Kloroplast organelinde tilakoid zar üzerinde. Zar. Evet. Bir maddenin elektron almasına ne diyorduk? İndirgenme. Işıktan bağımsız tepkimelerin son ürünüdür. Kim? Fosfogliser aldehit yavru kurtlarım yazalım. Işık enerjisini kimyasal enerjiye dönüştüren klorofil pigmentidir. Defalarca söyledik. Bütün bunlara rağmen yazılıdan zayıf alırsanız sütümü helal etmem. Bilginiz olsun. Yavru kurtlarım, destek sorusuyla devam ediyoruz. Işığa bağlı evrede kullanılan su molekülü için ifadelerinden hangileri doğrudur? Defalarca söyledim. Daha kaç kez söyleyeyim? Klorofile aktarılan elektronun kaynağıdır. Evet, organik besine aktarılan hidrojenin kaynağıdır. Kesinlikle. Havaya verilen oksijenin kaynağıdır. Cevap 1, 2 ve 3. Işıktan bağımsız tepkimelerde moleküllerinden hangileri oluşur? Işıktan bağımsız tepkimelerde ADP oluşur. Çünkü ATP harcandı. Enerji harcadık. ADP ve inorganik fosfat oluştu. Ne ADPH oluşmaz, ne ADP oluşur ama fosfogliseraldehit oluşur. Bu yüzden bu oluşmaz. Bu durumda cevap 1 ve 3 olacak yavru kurtlarım. Fotosentez tepkimeleri sırasında maddelerinden hangileri oluşabilir? Oksijen oluşabilir kesinlikle. Kükürt oluşabilir. Eğer mor sülfür bakterisiysen kükürt oluşturursun. Karbondioksit oluşmaz, bilakis kullanılır. Bu yüzden cevap 1 ve 2. Bir bitki hücresinde gözlenen olaylarından hangileri kloroplast içinde gerçekleşir? Işık enerjisinin soğurulması gerçekleşir kloroplastın içinde. Karbondioksitin organik besine dönüşmesi. Bu da gel. Oksijenin kullanılarak glikozun parçalanması. Bu solunum.
Yani sorular sizden fotosentezde kloroplastta olan olaylarla oksijenli solunumda mitokondride olan olayları karıştırmayın demek istiyor. Yazarın mesajı bu yani. Anlaşıldı yavru kurtlar. Bu yüzden bu olmaz. Cevap 1 ve 2. Haydi şimdi konu tekrar testiyle yolumuza devam edelim. Sevgili kertenkelelerim, birinci sorudayız. Fotosentezin ışıktan bağımsız tepkimeleri aşağıda gösterilmiştir. Şemada X ve Y ile gösterilenler aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Bakın X giriyor, Y çıkıyor. Bu arada NADP hidrojeni vermiş, yükseltgenmiş, döngü içindeki bileşik almış, indirgenmiş. Yavru kurtlarım, giren nedir burada sizce? CO2. Çıkan da fosfogliseraldehit. İşte böyle bir seçenek arayacaksınız. Bu da C seçeneğinde verilmiş. O halde ikinci soruyla devam ediyoruz. Bir saksı bitkisinin toprağına işaretli azot atomu içeren nitrat tuzu çözelti halinde verilmiş. Azotu nitrat olarak alıyor bitkiler. Bu azotun işaretlenmiş. Yani izotopu kullanılmış. Azot içeren, azot tuzu içeren çözelti. Bir süre sonra bitkinin hücrelerinde bulunan glikoz, amino asit, ATP moleküllerinden hangilerinde işaretli azota rastlanabilir? Sen işaretli azot atomu içeren azot tuzunu verdin. Çünkü bitki topraktan onu mineral olarak o tuz formunda alıyor. pH'yi değiştirmesin diye. Bir de onlar suda çözünüyor biliyorsunuz. Bunlar 9. sınıf konularında benim de TYT videolarımda anlattığım noktalar yavru kurtlar. Ayrıca bu yılda konuşacağız bunu. En son azot döngüsünde konuşacağız. 10. sınıf konusunda azot döngüsü konuşulacak. O zaman tekrar hatırlatırım yavru kurtlar. Glikozun yapısında azot var mı? Yok. Amino asitin yapısında azot var mı? Var. ATP'nin yapısında azot var mı? Var. Adenin azotlu organik bazı yok mu? Evet. Bu durumda doğru cevap D seçeneğinde verilen 2 ve 3'tür. Yavru kurtlarım, 3. soruyla devam ediyoruz. Fotosentezin stromada gerçekleşen reaksiyonlarında aşağıdakilerden hangisi kullanılmaz? Yani ışıktan bağımsız evrede hangisi kullanılmaz? CO2 kullanılır. Besin yapıyoruz. Burada kullandık. Klorofil kullanılmaz. Klorofil ışığa bağımlı evrede kaldı. Cevap B. ATP kullanılır. Enzimler görev alır. NADPH kullanılır. Cevap B. Dördüncü soru. Fotosentezin ışığa bağımlı tepkimelerinde gerçekleşen olaylara ilişkin olarak çizilen aşağıdaki grafiklerden hangisi doğru değildir? Işığa bağımlı tepkimelerinde gerçekleşen. Işığa bağımlı tepkimelerde ATP miktarı azalıyor mu? Bilakis artıyor. Bu doğru değil. <laughs> Cevap A seçeneğinde verilmiş ama tabii ki diğer seçenekleri de. Klorofil miktarı değişmez. Değişmiyor çünkü indirgeniyor, yükseltgeniyor sürekli. NADP miktarı artıyor. Çünkü suyu fotoliz ettik. Hidrojenleri NADP yakaladı. Yavru kurtlarım, su fotoliz oldu, harcandı, azaldı. Karbondioksit kullanılmıyor ki değişsin. Dolayısıyla doğru cevap, yani hatalı olan bilgi A seçeneğinde verilmiştir. Beşinci soruyla devam ediyoruz. Fotosentez reaksiyonlarında görev alan moleküllerinden hangileri tekrar tekrar kullanılabilir? Klorofil, NADP, ADP. Üçü de tekrar tekrar kullanılır. Cevap E seçeneğinde verilmiştir. Enzimler de tekrar tekrar kullanılır. 6. Fotosentez reaksiyonları sırasında gözlenen olaylarından hangileri doğrudan ışık Enerjisiyle gerçekleşmez. Klorofilin uyarılması ışık enerjisiyle gerçekleşir. Suyun parçalanması ışık enerjisiyle gerçekleşir. CO2'nin özümlenmesi Calvin döngüsünde doğrudan ışık enerjisiyle gerçekleşen bir olay değil. Cevap B seçeneğinde verilmiştir. Yavru kurtlarım, 7. soruyla devam ediyoruz. Mor sülfür bakterilerinin fotosentez sürecinde gözlenen olaylarından hangileri hiçbir bitki hücresinde görülmez? H2S molekülünün klorofil için elektron kaynağı olması hiçbir bitki hücresinde görülmez çünkü onlar su kullanır. Işıktan bağımsız tepkimelerin sitoplazmada gerçekleşmesi, bu da hiçbir bitkide gözlenmez, bakteride gözlenir. Işığa bağımlı tepkimelerin hücre zarında gerçekleşmesi, bu da hiçbir bitki türünde gözlenmez. Bu yüzden cevap E seçeneğinde verilen 1, 2 ve 3'tür. Yavru kurtlarım, 8. soruyla devam ediyoruz. Fotosentez ile bir molekül glikozun üretim sürecinde gerçekleşen aşağıdaki olaylardan hangisi diğerlerinden sonra gözlenir? Yani sıralayın diyor. En son hangisi olacak? Sıralayalım. NADPH molekülünün yükseltgenmesi, suyun iyonlarına ayrılması, ADP'ye fosfatın bağlanması, oksijen gazının açığa çıkması, klorofil molekülünün yükseltgenmesi. Değerli gençler, klorofil molekülü yükseltgende elektron kaybetti. O sırada su iyonlarına ayrıldı. Elektronunu tolere etmek için oksijen gazı çıktı. Bütün bu sürecin içerisinde ATP üretildi. Bunların hepsi ışığa bağımlı evrede. Elektron akışı sırasında ATP üretildi. Ama NADPH molekülünün yükseltgenmesi Calvin döngüsünde, yani ışıktan bağımsız evrede gerçekleşiyor. Geçtik 9. soruya. Yavru kurtlarım, fotosentezin ışıktan bağımsız evresiyle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Kloroplastın stroma sıvısında gerçekleşir kesinlikle. Doğrudan ışık enerjisi kullanılmaz kesinlikle. ATP'nin harcandığı yapım tepkimesidir. Evet, sentezliyoruz. PGL yapıyoruz. CO2 kullanılır kesinlikle. Oksijen gazı açığa çıkar. İşte yakışmadı bu oraya. E seçeneği hatalı, yanlış. Cevap E seçeneğinde verilmiş. 10. Bir bitkide gözlenen fotosentez sürecinde moleküllerinden hangileri ışığa bağımlı evrede üretilip ışıktan bağımsız evrede tüketilebilir? Kimdir bunlar? Sizce? ATP sadece. Karbondioksit ışığa bağımlı evrede üretilmiyor ki tüketilsin. Işıktan bağımsız da tüketilir ama üretilip ışıktan bağımsız da tüketilen A seçeneğinde verilen ATP yalnız 2. Yavru kurtlarım, 11. soruyla devam ediyoruz. Çeşitli organik besinlerin sentez süreci aşağıdaki şemada gösterilmiştir. Buna göre numaralandırılan yerlere yazılması gereken organik bileşikler aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Fosfogliseraldehiti aldın. Nişasta yapacaksın. Kim bu? Glikoz. Protein yapacaksın. Kim bu? Amino asit. Trigliserit yapacaksın. Kim bu? Yağ asiti veya gliserol. Bu durumda nişastanın yapı taşı fruktoz olmadığından bu doğru değil. Burada da glikoz yok zaten. Amino asit olamaz. 2 amino asit. Cevap C seçeneğinde verilmiş. E olamaz mı? Olamaz. Çünkü nişastanın yapı taşı glikoz değil. Fruktoz değil. Nişastanın yapı taşı glikoz. Bu nedenle yavru kurtlarım E seçeneği çeldirici bir seçenek.
Ona kanmayın demek istedik. Değerli gençler, bugünkü soru çözüm videosunda burada tamamlamış bulunuyoruz. 5. haftanın konu anlatım videosunda yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın. Eğer anlaşılmayan bir şey varsa lütfen aşağı yazın.